Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere benim de kullanmış olduğum program olan Sony Vegas Pro 17'nin nasıl crack'ini, yani hilelenmiş olanını, ücretsizini nasıl indirebilirsiniz onu göstereceğim size. Öncelikle arkadaşlar YouTube açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak şu açtığım yere ulaşabilirsiniz. Buradan indirine tıklıyorsunuz. Buradan indirme işlemi başlıyor zaten. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. O yüzden duraklatıyorum. Hatta iptal ediyorum. Benim burada var dosyam. Hemen buradan bulalım. Evet. Hangisiydi? Bu. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Magic Vegas Pro yazıyor. 17 for free yazıyor zaten. Buna tıklıyoruz. Buradan Setup Exe yazıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan önce bir dosyayı ayıklar. Bunun bitmesini bekleyelim öncelikle. Ardından devam edelim. Evet. Neden gelmedi dosya? Geldi. Evet dedik. Ben de uyarı verdi. Çünkü dosya bende indirili. Ancak siz oradan gerekli indirim dosyalarını, yani indirebilirsiniz gerekli şeyleri. Ardından setup exe'yi tamamladıktan sonra da aktivasyon exe'yi açıyorsunuz. Tabi gene bilgisayar ayıklayacaktır orada. Ardından da uygulamanın kurulumunun tamamını indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben de tekrar uyarı verecek çünkü gördüğünüz gibi ben de indirili. Bunu indirdiğiniz zaman arkadaşlar size hiçbir uyarı vermeyecektir. Hatta uyarı da vermedi. Buradan Türkçeyi seçeceksiniz. Ondan sonra ileri diyeceksiniz. İşte kurulum için bu klasörü kullanmak ister misiniz? Ben de bu uygulama olduğu için ben hayır diyeceğim. Kapatıyorum. Kapattım. Uygulamamız bu arkadaşlar. Sizde masa üstüne düşmemiş olabilir. Bazen böyle olabiliyor. Bende de olmuştu. Ben şaşırmıştım. Buraya giriyorsunuz. Hemen aşağıya inin ve harfine Burada var. Buradan hemen masa üstüne atabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamanın herhangi bir sınırı yok. Süreli değil. Şimdi açıyorum, zaten göreceksiniz. Gayet güzel bir uygulama. Ben de videolarımı buradan düzenliyorum. Açılıyor gördüğünüz gibi. Bir de zaten bu en son sürümün bir alt sürümü arkadaşlar. O yüzden gerçekten çok güzel bir uygulama. İçinde her şey de var. Evet, açılıyor. Şimdi açılacak inşallah. Açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir uygulama. Her şey var. Burada videolarınıza aktarımını yapabiliyorsunuz. Ardından buradan müziklerden müziğinizi seçip videonun altına müzik koyabiliyorsunuz. Bunu uygulamanın nasıl kullanabileceğinizle alakalı bir video gelmesini isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. İyi günler dilerim sizlere.